Brezilya.
Herkese merhaba. Bugün <laughs> buna yakınlaş. Buna yakınlaş. <laughs> Maç sonu. Ya tamam, uzaklaş. Maç sonu röportajındayız.
Sor bu.
Skorumuz 14-7. 14 Samet, ben 7. Güzel maçtı dedik, bunu ölümsüz kılalım. Önce ben sözü Mahmut abiye bırakıyorum.
Abi maç hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, Samet sorsun, Mahmut abi cevap versin.
Şimdi sana takım arkadaşlarımı bu üstün mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Kaptanımız ben gibi gözüküyorum ama ben temsiliyim. Asıl takımın abisi olur, kaptan olur da bize Mahmut abimizdir.
Maçın yıldızı da Muhammed kardeşimiz.
Evet, ben bir de Muhammed Ali'ye söz vermek istiyorum.
Tebrik ediyoruz.
O da çok tehlikeli bakıyor. Bir yani söz hakkı doğuyor yani orada.
Bugün biraz şanssız ama yine olsun.
Ama güzel goller attı, güzel maçtı.
Evet.
Kilidini açtı.
Son golü iyiydi.
Ya çok şanssızdım ya. Hep direklere vurdum.
Evet.
Ama bak bir tane top geldi,
Evet.
Oğlum ne gülüyorsun? Ciddi bir ortamdayız lan.
az kalsın beni sakat ediyordu beyler. Samet'ten dönen bir top geldi, az kalsın sakat ediyordum. Ondan sonra vurdum, bu çok güzel pas attı.
Direkt deyince benim aklıma Samet'in free kick geldi.
Yiğitcan'a veriyorum.
Yani faul oldu. Dedik ki kim kullansın? Takım abimiz dedi ki Samet. Biz de dedik Samet. Ben hiç beklemiyordum ama yani Emre Belözoğlu gibi şöyle alttan bir girdi, üst direkle sonuçlandı. Ondan sonra Muhammed'le bitirecektik. Ve bugün bizi çok şaşırtan 30 numarasıyla ofansif orta saha mevkiinde Yiğitcan Kaya'ydı. Önceki maçta 8'e 8'lik büyük sahada güzel performansı vardı. Normalde kendisi daha çok geri hatta oynuyordu ama bugün onu ileri hatta değerlendirdik. Evet, söz hakkını ona veriyoruz. Yani Yiğitcan, evet. Abi de ters giymişsin.
Evet.
<laughs> Yani o forma şerefine skoru 30 yapmaya çalışıyorduk ama dakikamız yetmedi tabii. 2 dakika başına oranla.
Şimdi bu beklenmedik performansı neye borçluyuz için?
Evet Yiğitcan.
Göbeğim abi.
<laughs> Bir de ikili mücadelelerde çok güzel rolde oynadı.
O arkadaşlarla ayrıyetten görüşeceğim.
Evet, güzel bir maç oldu. Yani biraz evet, onunla geleceğim şimdi.
Bir de bir dakika Cabbar'ı konuşturmadık.
O biraz geri planda durmak istedi. Evet. Maçın skoru açık olabilir ama çok keyif aldık maçtan. O yüzden de ölümsüz kılıyoruz şu an. Evet, söz yapıyorum.
Maçın yıldızında.
<laughs> Yani
Ben söz bana gelmeden.
Saklanma lan hemen.
<laughs> bir de bıyığını kesmiş. Niye bıyığını kesti?
Yani bıyığımın olayı eşit kesemiyordum.
Oğlum konunun bununla ne alakası var?
<laughs> Oranı belli edemiyordu.
Orantı yoktu.
<laughs> Ama aynı performansı Mahmut Ali'den de bekliyoruz.
Ondan dolayıydı.
Şöyle güzel bir bıyık da. Onu da buraya bir...
Kaba büyük böyle Osmanlı.
Aynen.
Top seviyorum.
Şimdi en çok merak ettiğim konu ise Samet, sen orada yani o vuruşun
Evet Samet.
İsteyerek miydi?
hikayesini bize anlatabilir misin?
Hissiyat doğru mu yoksa şansa mı bağlıyoruz? Evet.
Hissiyat abi. Benim babam 8 numara bir kere.
Evet.
Oğlum
8 numara bir adamın oğluyum ben.
Evet.
Evet.
Şovumu yaptım.
Peki sen niye 8 diyorsun?
14.
Yani maç zaten toplam maçta bir tane şutu kale tuttu, o da
niye 8 değilsin?
<laughs> Hakikaten ha, bir dakika.
Ama ben stoperim, bir tane şut çekebildim.
Golü de yok değil mi?
Evet.
Kaleye vuran şutu da yok.
Benim golüm var yok.
Yok.
Evet.
Yok.
Direkt de otomatikman kale olmuyor yani.
Ben stoperim abi.
<laughs>
Sen stoper değilsin, beksin.
Ben stoperim.
Sen beksin.
Tamam, bekin görevi gol atmak mı?
Ben stoperdim, ben gol attım.
Bekin görevi gol atmak mı? Sen görevinin dışına çıkmışsın.
Evet.
Evet.
Bek gerektiğinde gol atacak, gerektiğinde asist.
Samet'ten 10 numara bir açı. Evet, videonun sonuna geliyoruz.
Ama bana hiç vermediniz ki.
Başka diyecek, ekleyecek bir şey var mı? Samet, Mahmut abi.
Herkesin ayaklarına sağlık.
Evet, güzel maçtı.
Güzel maç.
Tekrar olması dileğiyle. Görüşmek dileğiyle.